Selamlar herkese, ben Ani33r 23w07a deneme sürümüne hoş geldiniz. Depremden dolayı geçtiğimiz hafta video yüklemedim. Depremle ilgili konuştuklarım pazar günü yükleyeceğim videoda var. Haberiniz olsun. Hani o videoyu da depremin olduğu haftanın, yani geçtiğimiz hafta sonu yükleyecektim aslında. Yani çekmiştim o hafta video ama yüklemedim depremden dolayı, yani bilginiz olsun. 23w07a deneme sürümümüze bakıyoruz, 22 değil. Şimdi evet, arkeoloji kısmı için böyle bir alan yaptım. Arkeoloji geldi oyuna tekrardan. Gerçekten çok güzel yeniliklerimiz var. Hemen başlayalım incelemeye. İlk olarak Brush Tool eklendi. Şimdi Brush Tool'u nasıl kullanacağımıza geçmeden önce nasıl yapıldığına bakalım. İp ve çubukla bu şekilde koyularak yapılabiliyor. Şöyle şuraya bir kapatacağım. Şöyle çubuklarımızı alıyoruz. Adeta bir kazma yapar gibi, aslında ipten bir kazma yapıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Böyle Brush Tool'umuzu elde etmiş olduk böylece. Bu şekilde. Bu ise şüpheli kum, Suspicious Sand dediğimiz kumumuz. Bunu da bu şekilde fırçalayabiliyoruz. Aslında buradaki kalıntıları da, bunlar kalıntılarımız. Ayrıca bunların içinden zümrüt, elmas, TNT, barut gibi diğer malzemeler de çıkabiliyor. Ve ayrıca şurada gördüğünüz işte kafatası, yay ve ok ve ödül, işte prize diyorlar buna. İşte elmas diyelim hadi biz. Ve elmas bu çöl tapınaklarının yakınındaki şüpheli kumlarda çıkıyor. Fakat bu çöllerde bildiğiniz gibi çeşmeler oluyor. Ufak, onlardan bu alanın yakınlarında olmadığı için bulamadım. Aslında bir deneyelim hadi. Slash locate structure. Yok, structure olarak bulunmuyormuş. Yoksa yerini bulup gösterecektim fakat structure olarak oyunda bulunmuyormuş. O çeşmelerdense işte o kuyular var biliyorsunuz çölde. O kuyulardansa şu arkadaş birkaç tuğla parçası ve çubuk çıkıyor. Öyle yani, bu işte Arms Up Pottery Shard'da o şekilde çıkıyor. Şimdi bu brush nasıl kullanılıyor? Bu Suspicious Sand'ler üzerinde kullanabiliyoruz sadece. Sağ tıka basılı tuttuğumuz zaman fırçalamaya başlıyor. Eğer içinde bir malzeme varsa, ki bu alanda ben bulamadım. İçinde bir malzeme varsa içinden yavaş yavaş şu kazdığınız taraftan çıktığını görmeniz gerekiyor. Tabii şu anda çıkmıyor çünkü ben bunu Creative'de koydum. İçindekini aldıktan sonra da bu şekilde normal kuma dönüşüyor. Burada da yapalım aynısını. Gördüğünüz gibi normal kum yaptık tamamen. Şurada arkada bir tane daha vardı. Bu şekilde brush tool çalışıyor. Şimdi buradan çıkan bu şekilde parçalarımız var demiştik. Şimdi bunlar ne işe yarıyor ona gelelim. Bu şekilde küçük dekorasyon kavanozları, kaseleri ne denir bunlara? Çömlekleri yapabiliyorsunuz. Evet, çömlek bunlar. Yok, çömlek de değil. Neydi bunlar ya? Neyse işte bunlardan yapabiliyorsunuz. Şimdi bunların nasıl yapıldığına geçelim. Şu boş olanı, yani üstünde hiçbir şey olmayanı normal tuğlaları şu şekilde koyarak yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane yaptım. Şöyle de koyayım. Fakat eğer elimizde bu tip kalıntılardan, şüpheli kumlardan bulduğumuz bu tip kalıntılar varsa eğer elimizde, onlardan da şu şekilde yapabiliyoruz. Şöyle yapalım bir tane mesela. Hepsini kullanarak bir tane yaptım. Hangi tarafa koyarsanız bu arada o tarafta çıkıyor. Bakın ok şu an bu tarafta. Şimdi yerlerini değiştireceğim. Bakın kollu olan bu tarafa geldi. Alalım. Bu tam hali, yani Tamamını arkeoloji çalışmalarının hepsini bitirdiğinizde elinizde kalan bu. Yani ben anlamadım, böyle bize ekstra getirdiği bir şey yok arkeolojinin. Ekstra getirdiği bir şey derken bir işe yaramıyor. Ekstra bir işe yaramadığı için arkeoloji şu anda oyunda, yani bilmiyorum açıkçası. Bunu neden bir insan yapmak istesin bilmiyorum. Hani biraz yaptık hadi arkeolojiyi, bir en fazla ne kadar uğraşırsın? Bir saat 2 saat uğraştın. Topladın bunların hepsinden. E tamam, ne kaldı geriye? Gerek kalmadı artık. Bitti. Yani gerek yok artık bir daha yapmaya. Mesela ne bileyim. Tekrar tekrar aynı şeyleri mi bulacağız? Elmas falan çıkıyor. Hadi şey yaptık diyelim. Oyuna yeni başladık. İp de bulduk. Madene inmek yerine çölde doğduk diyelim. Bunları yapmaya başladık. Belki orada birazcık arkeoloji işimizi görür ama onun dışında hani bu gizemler falan dışında pek bir şey yok. Bir de bize 1.17'nin videosunda tanıttıklarından çok daha farklı. Hani üstünde bir hikayeyi anlatan bir şey yok hani. Sadece birkaç tane işaret var. Bizim bildiğimiz işaretler bunlar. Yani geçmişteki insanların ok kullandıklarını ve neye benzediklerini biliyoruz buna bakarak. Hani işte elmas falan buluyorlarmış. Ya da bu böyle bir elmas yok mesela oyunda. Belki bu zümrüttür. Hani eskiden zümrüt vardı. Zümrüt gelecek gelecekten de gelmedi yani eskiden, çok eskiden. Zümrüt eklemeyi düşünüyorlardı oyuna. Ama zümrüt diyorum. Neydi? Yakut, yakut. Belki de yakuttur bu, hani şey yapmak için. Geçmişte vardı şimdi yok falan filan, ne bileyim. Hikaye olabilir. Şimdi bunlar bu şekilde yapılabiliyor. Fakat sadece bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir tanesini alıp mesela bu boş olanın arka tarafına ben bir tane kolları havada yapmak istiyorum diyelim. Gördüğünüz gibi arkasında bir tane kolları havada olan var. Elde de bu kadar böyle görünüyor. Şimdi bunları nasıl kırıyoruz? Hemen ona geçelim. Kesinlikle ipeksi dokunuş kullanıyoruz. Burada ipeksi dokunuş baltam var. Burada da normal baltam var. Şimdi normal baltayla kırarsak kırdığımız zaman yapım parçalarını beraberinde veriyor. Hani şöyle gördüğünüz gibi işte parçalar kopuyor üstünden. Tekrar yapıp koyabiliyorsunuz. Şu şekilde. Yani neyden yapıldıysa o parçalar düşüyor normal kırdığınız zaman. Ama ipeksi dokunuşla kırarsanız şu şekilde direkt kendisini veriyor. Şöyle bir daha kullanalım. Gördüğünüz gibi ipeksi dokunuşla kırdım. Bana kavanozumu geri verdi. Dediğim gibi ipeksi dokunuşu şu şekilde kullanarak bunları kırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani arkeoloji bu kadardı. Daha fazla bir şey yok. Dediğim gibi bu şüpheli kumlarda, tabii burada kalmamış. Bu şüpheli kumlarda, bu arada bu şüpheli kumlardan suspicious şeyler de düşüyor. Yani bu şunlar da düşüyor. Buradaki bütün suspicious stew'ler, yani şüpheli güveçlerin tamamı şüpheli kumun içinden düşüyor. Ayrıca bu şüpheli kumlar eğer yüksekten düşerlerse içlerindekinin kırıldığı gibi bir ses duyuyoruz. Gördüğünüz gibi yüksekten düşerlerse normal kum gibi kalmıyorlar. Direkt yok oluyorlar. İçindekinin kırılma sesini duyuyoruz yani. Şöyle bir daha. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu da. Şunu şöyle atalım. Bu da bu şekilde çalışıyordu. Hemen diğer yeniliklerimize geçelim. Onun için bu biyomdan çıkmamız lazım. Çöle gelen yeniliklerimiz bu kadardı. Aslında teknik detaylar falan var ama onlara girmiyorum videolarda biliyorsunuz. Eğer istiyorsanız Yani Google'a girip bir 23w07a diye aratıp Minecraft'ın direkt zaten kendi sitesi düşüyor karşınıza oradan. Bu yeniliklerin şeylerine bakabilirsiniz. Hemen biz diğer bölgemize geçelim. Bir diğer yeniliğimiz ise arkamda gördükleriniz. Mob oylamasını kazanan Sniffer sonunda oyuna eklendi. Kendisi burada. Kocaman gerçekten. Kendisi antik yerlerde işte suların onun bunun içinden falan kendisi çıkıyor. Ve böyle bakın bu şu şekilde kokluyor. Şu anda oyuna daha şey eklenmedi. Nasıl oluşacakları doğada eklenmedi. Sadece Creative envanterinde yumurtayla da olabiliyor. Böyle koklama animasyonu var. Çeşitli animasyonlar yapıyor. Şu Torch Flower seedlerini şu tarafa bir atalım. Onlara da geleceğim. Bu şekilde yeni mobumuz Sniffer. Etrafı kokluyor işte. Yere yatıp bir şeyler falan bakıyor. Hemen bir tane yenisini koyacağım şu tarafa. Onlar daha aktif oluyorlar. Şöyle koydum mesela. Bir şey yap hadi. Bakın yürümesi bu şekilde. Yeri kokluyor şu anda. Tohum arıyor aslında. Bulduğunda ise yere çöküp yerden alacak. Şu anda arıyor. Bekleyelim. Buldu. İndi yere. Şu anda tohumu aramaya başladı. Ve buldu. Bu da oyuna eklenen yeni bitkimiz. Sizin tohumu daha doğrusu. Şimdi ona geçelim. Kendisi bu. Torch Flower Seed. Gerçek hayatta da var olan bir bitki kendisi. Aratıp bakabilirsiniz. Büyüyüp şekillendiği zaman bu şekilde yere konulabiliyor ama tamamen dekorasyon amaçlı. Şu şekilde Torch Flower'ımız burada. Şöyle alalım tekrardan tohumu ve şunları kıralım. Bu şekilde ekiyor. Kemik tozuyla büyüttüğümüzde de bu şekilde görebiliyoruz. Şöyle büyütelim. Tam büyümüş halindeyken bunu biçersek eğer şu şekilde artık Torch Flower oluyor. Kesinlikle yenmiyor ya da başka bir işe yaramıyor. Yere bu şekilde koyabiliyor. Beni kokluyor şu an. Ne yapıyorsun? Hitbox'ın neresi? Aa, hitbox'ları çok bozuk. Bunu düzeltirler. Bunu kesinlikle düzeltirler. Hitbox'ları çok bozuk. Bence buna çift hitbox eklemeliler. Çünkü kafası da kocaman. Abi kafası için bir de vücudu için çift hitbox eklemeliler. Şeyde olduğu gibi. Ender ejderhasında olduğu gibi. Bu şekilde Torch Flower'ımız da böyle. Yani çok da bir şey yok aslında Torch Flower'da. Yeni bitki eklediler ama bir işe yaramıyor. Ha, alır da kullanırsanız şu şekilde turuncu boya elde edebiliyorsunuz ama başka da bir işe yaramıyor. Yani Sniffer bu kadardı. Çok da bir şey yok daha Sniffer'la ilgili ama ben dediğim gibi final versiyonları değil tabii ki de bunlar. Snapshot sürümü inceliyoruz. Hatta Sniffer'ın tekstüründe bile çok fazla değişiklik yaşanabilir. Çünkü ben tepesini beğenmedim mesela. Sniffer'ın tekstüründe değişiklikler yaşanacaktır. Bu ondan sonra bu Torch Flower'ın şeklinde değişiklikler yaşanacaktır. Bu arada Torch Flower olduğu için adı etrafı aydınlatıyor gibi bir şey oluşmasın. Kesinlikle etrafı aydınlatan bir yapısı yok Torch Flower'ın. Yani etrafı aydınlatmıyor. Şimdi geçelim yeni biyomumuza. Burası yeni biyomumuz. Bu tarafı geçiyorum şimdilik. Burası yeni biyomumuz. Bu Meadow biyomu vardı biliyorsunuz. Çiçek biyomu. Çok fazla arının onun bunun olduğu. Onun oluşabildiği her yerde oluşuyorlar. Ve çimen rengi mükemmel. Bakın bu onun çimen rengi. Bu normal Plains biyomu galiba burası. Aynen bu Plains biyomunun çimen rengi. En sevdiğim çimen rengi benim Plains biyomuna aitti. Ama artık tamamen Meadow biyomunu, ama Meadow diyorum. Bu Cherry neydi? Şurada yazıyordu. Cherry Groves biyomunun çimen rengi şu anda benim favori çimen rengim. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok tatlı bir rengi var gerçekten. Hatta belki de Survival'da bununla ilgili çok güzel şeyler yapabiliriz. Yani böyle bir şeyler bekliyordum. Bu arada ben Video settings. Particles'ı decreased yapmıştım. All yapacağım şimdi ve şu düşen yapraklara bir görün. Ya kiraz ağacı aslında bunlar. Cherry groves diye geçtiği için hani bunlar kiraz ağacı aslında. Yani Japonya'da çok ünlüdür, bilenler vardır elbet. Onlar da baharları böyle sürekli yapraklar dökerler. Animelere, filmlere konu olmuştur. Yani bilen bilir, öyle söyleyeyim. Bilmeyen de öğrenmiş oldu. Belki de bunlara ileride ya meyve eklenmesi lazım oyuna birkaç tane daha. Ağaç meyvesi bir tane var elimizde. O da asırlardır aynı olan elma. Dallardan biz şey toplamalıyız bence artık. Bu çerileri toplamalıyız. Çeri dediğim işte kiraz toplamalıyız. Bunlar kiraz ağacı böyle. Yani sakura ağaçları, bunlardan şey yapabiliriz. Kiraz çiçeği demek bu arada sakura. Bakın şunlar kiraz çiçeği. Ve bunlar belli bir süre sonra işte kiraz vermeli. Belli koşullar altında. Kiraz verebilseler çok güzel olur. Hani kendi biyomunda verebilirler belki de, bilmiyorum. Çok güzel olur hani meyve eklense yine oyuna ama ben çok beğendim. Bu dökülen yapraklar falan çok hoş. Tabii ben tüm partiküllerle oynamadığım için oyunu kasıyor çünkü. Şöyle decreased'de oynuyorum ben, hani azaltılmışta oynuyorum ama ona rağmen azaltılmışta bile, tabii şimdi birazcık geçecek yani. Azaltılmışta bile gayet güzel görünüyorlar. Daha az ama güzel. Daha iyi bir bilgisayarım olsaydı full partiküllerde oynamayı çok isterdim bu arada. Gerçekten çok güzel görünüyor full partiküllerde. Dediğim gibi bu şeyle ilgili zaten bu sakura ağaçlarını hani farklı farklı pembe blokları birleştirerek yapıyorduk build yaparken. Bu şekilde olması çok güzel olmuş. Çok güzel planlarım vardı. Eklendikleri zaman Survival'da gerçekten çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi gelelim onlarla beraber ne geldiğine. Yeni bir odun türümüz var gördüğünüz gibi, fark etmişsinizdir zaten. Onlarla beraber pembe bir odun türü eklendi. Açıkçası nerelerde kullanılır bilmiyorum ama çeşitli build keşifleri yapacağız bunlarla beraber. Hani hangi bloklarla daha çok uyuyorlar. Mesela bence Birch'le çok güzel uyar. Mesela ne yapalım? Bir tane birch tahta alalım. Birch'le güzel uyabilir. Şurası tahtası mesela bu. Yani çeşitli şeyler yapılabilir Birch'le beraber, bilmiyorum. Sonra hani bu çok açık bir renk olduğu için belki de Spruce'la güzel gider. Gitmeyebilir, bilmiyorum. Ama dediğim gibi yani build yaparak deneyeceğiz. İlginç. Bir de bambuları deneyelim. Belki bambularla uyumlu olurlar. Bambularla, onlarla, bunlarla gerçekten çok güzel şeyler yapacağız. <laughs> Bambularla uyar bunlar çünkü aynı yöreden geliyorlar aslında. Hani yani bildiğiniz gibi ben Japonya benzetmesi yapacağım. Japonya'da bambu da var, bu da var. Bunların olduğu eski Japon köyleri var beraber oldukları. Animelerde, eski çizgi filmlerde, bu eski kanallarda yayınlanan eski çizgi filmlerde falan görmüşsünüzdür. Aslında onun çizgi film değil anime ama neyse. Evet, şimdi bu yeni ağaç türüyle beraber eklenen yeni odun setimiz var. Komple sıfırdan set eklediler. Hemen geçelim ona nelerimiz varmış. Gördüğünüz gibi işte asılan tabelalarımız, normal tabelalarımız, odun türlerimiz, soyulmuş odunlarımız, soyulmamış odunlarımız, merdivenler, basamaklar, çitler, pressure plate'ler, neydi, basınç plakaları, düğmeler ve yapraklar. Düğmeler şu şekilde ve kapıların sesi farklı bu arada, onları göstereceğim. Şimdi dinleyin.
Biraz değiştirmişler sesleri. Biraz daha tok sesler. Şimdi buysa bu ağacımızın fidanı. Bu şekilde şeye de koyulabiliyor. Bence bu arada bambudan sonra ya bambu gibi, bambuyu da çok seviyorum saksının içine koymayı. Yani bu saksının içine yeni koyulan şeyler gerçekten çok güzel olmaya başladılar. Bu da bayağı güzel. Şimdi bir kemik tozu alacağım şuradan. Bir de büyütelim, bir de öyle görün. Bu arada acaba şu yaprakların yeşillik renkleri biyoma göre değişiyor mu? Ona da bakacağız. Şöyle koyalım. Yo, değişmiyor abi. Yaprak rengi diğer yapraklar gibi biyoma göre değişen bir renk değil. Bir de şeyi merak ediyorum ben. Meşe yaprağı acaba bu biyomda hangi renk gözüküyor? Biliyorsunuz bu bizim normal plains rengimiz. Bakalım bu biyomda nasıl görünüyormuş rengi. Evet, daha açık bir rengi var. Çimenin rengine çok benziyor. Bir de onu deneyeceğim son kez. Ha, biyom renkleri biliyorsunuz. Ben niye buraya geldim acaba? Fidan lazım sadece. Şu sınıflandırmayı da değiştirdiler. Aradım bulamıyorum. Meadow biyomunda bir tane meşe ağacı büyütelim şurada. Aa, ne kadar güzel <laughs> bir rengi var. <laughs> Acaba şöyle bir şey yapabilir miyiz? Nasıl durdu? Fena değil ama yapılmaz bence ya. Aa, ben yapmam. Neyse. Gelelim şimdi yeni bitki türümüze yerdeki. Bu şekilde Pink Petals ismi verilen ufak çiçeklerimiz var yerde beliren. Şimdi bunların 4 farklı şekli var. Mumlar gibiler aslında. Mumlarla beraber eklenen oyuna mumlarla beraber değil, pirozomlarla beraber eklenen bir mantık var biliyorsunuz. O da şu. Bir tane koyduğumuzda bu şekilde üstüne tıklayıp stackleyebiliyoruz. İkincisi bu. 3, bu da 4. Çok tatlılar ve yerden bakınca da bu şekilde saplarını görebiliyorsunuz. Çok ufak da sapları var. Bunların tekstürleri de ufak ufak değişiklikler yapılmalı bence. Yani birazcık daha şey yapılabilir. Bu şekilde kötü görünüyorlar çünkü. Ama çok güzel bir bitki olmuş bence. Bu arada kemik tozuyla bazı bitkiler gibi bunlar da çoğaltılabiliyor. Bu şekilde bakın. Önce bir tane koyalım. Kemik tozu bastığımız zaman steklenmesi artıyor. Steklenme bittikten sonra da bu şekilde farmlayabiliyorsunuz bu çiçeği. Yani aslında bundan bir tane bulduğunuz zaman size çok güzel bir boya şeyi sunuyor. Pembe boyayı da bu şekilde üretebiliyorsunuz bunlardan. Şimdi geçelim buradaki yeni su rengimize. Suyun rengi artık bu suyun rengi bu biyomda bu şekilde görünüyor. Çok tatlı bir rengi var bence. Tekrardan öyle söyleyeyim. Çok tatlı bir rengi var suyun. Bu şekilde görünüyor. Biraz daha açık bir renk. Kayıklarımız da bu şekilde pembe pembe kayıklar. Bu da sandıklı kayığımız. Ben çok güzel bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Hani bayağıdır bekliyorduk böyle büyük güncellemeler gelmesini. Son güncellemelerde teknik şeyler ve görsel şeyler ekleniyordu. O yüzden de ben videosunu çekmedim bunu. Komutlarla alakalı, karmaşık komutlarla alakalı şeyler yapılıyordu. Onlarla ilgili bilgisi olmak isteyen hani zaten açıp okur şeyden. İnternet sitesinden zaten açıp okuyacağı için ben hani bu şekilde oyuna normal bir oyuncunun, normal bir Minecraft oyuncusunun oyunda kullanacağı şeyleri tanıtan bir şekilde yapıyorum. Aa, burada yanlışlıkla bir kalp yapmışım neredeyse. Dediğim gibi yenilikler olarak ben daha çok hani yeni normal bir oyuncunun bir dünya kurduğunda oynayacağı zaman göreceği şeyleri tanıtıyorum. Eğer hani komutlarla, onlarla bunlarla ilgiliyseniz eğer 23W06A'da gelen çok güzel görsel komutlar var. Onları da kullanabilirsiniz. Evet, bu güzel Sniffer'ın yanında videoyu bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.